Buraya koyacağım.
Peki. Hadi biraz söyle o zaman.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Niloş.
Aa, Niloş'u görebilen var mı? Aa! Kayboldu. Niloş'u görebilen var mı? Ben göremiyorum. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Niloş geldi. Anneciğim, bugün ne oynayacaksın? <gasps> Bize hediye geldi. Teşekkür ederiz. Kim aldı sana bunu?
Teyze babaanne.
Teyze babaannem aldı.
Evet.
Yaşasın, teyze babaanneye teşekkür ederiz, değil mi?
Evet.
Peki.
Teyze babaanne her güzelini alır değil mi?
Teyze babaanne evet en güzellerinden alır.
Evet.
Evet. Açalım mı, ne dersin?
Evet, açalım.
Bir önce bir gösterelim. Ne bu, hemşire Barbie mi?
Hayır, benim elimden alma.
Tamam, sen göster. Hemşire Barbie mi bu?
Evet.
Tamam, biraz yukarı kaldır o zaman. Arkadaşlar şöyle biraz yukarı kaldır ki gör.
Neden?
Çok kaldırdım, biraz aşağı indir. Heh. Evet, bakın arkadaşlar, hemşire olmuş Barbie. Ya eşyaları da var. Bunu açacağız. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin. Birlikte güzel güzel videolar çekelim daha fazla. Şimdi indirebilirsin <laughs> anneciğim. Açayım mı? Açıyorum.
Nasıl açılıyor bu?
Şurada sanırım biraz bant var Nilcim. Şu bantı açacağız.
Ben açarım bu bantı.
Aç bakalım. Olur, açabilirsin.
Yok.
Olmuyor mu? Dur bakalım.
Evet. Anne gerisini açayım. Olur mu?
Olur anneciğim.
Hoppa. Hoppa.
Wow, Nil gerçekten çok güzel açtın anneciğim.
Aa!
Tatam, Barbie ortaya çıktı. Ta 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 tam. Arkadaşlar çok güzelmiş Barbie'miz.
Burada bir tane yapıştırması var.
Onlardan kurtaralım mı anneciğim onu Barbie'ye? Hı? Şu ayaklardan kurtaralım.
Tamam.
Arkadaki başka ne var? Şuraya bir makas getireyim istersen, daha kolay açarız, olur mu?
Evet.
Tamam.
Abi kesti.
Evet, açtık arkadaşlar, Barbie'mizi çıkarttık. Aa, hemşire Barbie. Bunları da ben açayım.
Merhaba hemşire Barbie.
Hemşire Barbie ile oynayın.
Benim hemşire Barbie. Oy. Ayağım şuraya sığmıyor.
Ay çok güzelmiş kıyafeti de. Bunlar da eşyaları sanırım.
Nasıl çıkartılıyor? Buradan.
Eski zaman hemşireleri de böyle giyinirdi, öyle yapmışlar Niloş.
Nasıl çıkartılıyor?
Çok güzel gerçekten. Kıyafeti. Yardım edeyim mi anneciğim?
Nasıl çıkartılıyorlar?
Bakalım. Ha, burada bir tane stetoskop var. Bir tane şey çantası var. Alet çantası. Bir tane reçete not yazma şeysi var. İğnesi var. Sanırım bu ateş ölçeri. Biberon var. İlaç var. Başka kulak dinleme aleti var. Bayağı da var maşallah. Bayağı da yapmışlar Niloş eşyaları.
Bunlar nasıl çıkartılıyor?
Artık açıyorum.
Çok güzeller.
Çok güzel. Al bakalım, ben tutayım, sen kenarlarından çek. Hı. Evet arkadaşlar. Çıkartıyor şimdi Niloş. Evet. Bunlarda da var gülüm.
Hayır.
Hı, sen mi çıkartacaksın? Bu aralar her şeyi ben yapacağım.
Ha.
Dönemindeyiz değil mi anneciğim? Hadi çıkart bakalım. Aa, burada kaldı ama sanırım. Arada. Al bakalım. Hı. Tamam. Çok güzel. Şu stetoskopu bir tak bakayım Barbie'ye.
Hayır hayır. Sen tutmana gerek yok.
Ama düşerse?
Düşmez. Ben onu tutarım.
Peki.
Ay. Of.
Şöyle döndürürsen sanırım. Hı. Ayağa kalksın da daha kolay olacak gibi. Ay hemşire. Hemşire Barbie. Stetoskopumuz da çok güzelmiş. Arkadaşlar bununla böyle doktor ya da hemşire bizi dinliyor. Ah yapıyoruz, nefes alıyoruz değil mi? Sonra bizi dinliyorlar. Sırtımızdan, göğsümüzden.
Bak bir tane köpek maması buldum.
Ha, bence o öyle bir şey değil ama yine de sen bilirsin. İğne de var tıs. Ama iğnelerden korkmuyoruz değil mi? Niloş.
Evet. Hey, ben bunun eşyalarına koyacağım.
Koy anneciğim.
Bunları koyacağım.
Ben de iğneyi tutturmaya çalışıyorum ama tutmuyor Niloş.
Neden?
Tutacak şimdi herhalde.
Kapağını da kapatalım.
Bakın iğneyle geldim. İğne yaparım bak yaramazlık yapanlara. Şaka şaka yapmam. İğneler hiç korkunç değildir. Ben tatlı sevimli bir hemşireyim. Değil mi anneciğim?
Bak bunun eşyalarına koydum. Al Barbie.
Ay Barbie. Teşekkür ederim Nilcim. Eşyalarımı benim için topladığın için çok mutluyum.
Gidebilirim artık ben.
Evet.
Tamam. Sen sakın hasta olma, tamam mı Nil?
Tamam.
Tamam, bana yardım ettiğin teşekkür ederim ettiğin için.
Ama şu eşyaları da almam gerek.
Ha, ama bunları niye koymadın içine? Eksik kalmış eşya. Ha, sığmamış çünkü. Sığar bence ya.
Sığmaz.
Şu sığmaz da şu sığar. Heh. Evet. Gerçekten harika. Şu reçetemi de alayım. Yazarım çünkü. Şunu da şuraya sıkıştırayım koluma. Heh. Hazırım ben hastalara bakmak için. Ay, stetoskopum <laughs> düştü ya.
Ben takarım sana.
Takar mısın lütfen?
Şöyle. Evet.
Harika. Aa, bir daha tak. Bir bu aralar biraz düşüyor bu. Seni yerim. Düşün benim. Evet. Hadi sen de bana yardıma gel. Benim için çantamı taşır mısın? Hadi gidelim.
Hayır, bir tane hasta var burada.
Oo, hasta mı var?
Evet.
Tamam, biz sonra senin hastalara bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar hoşça kal diyelim. Biz gerisini oynayalım. Tamam.
Hayır.
Neden?
Çünkü.
Sen hasta ol, biz sana bakalım Barbie ile.
Hapşu.
Oo, bir tane hasta kız var. Neden hasta oldun tatlı kız? Ha? Gel seni stetoskopumla bir dinleyeyim. Yaklaş, ciğerlerini bir dinleyeyim. Hı. Nefes al. Nefes al. Evet, biraz üşütmüşsün galiba. Şimdi sana bir ilaç vereceğim, olur mu?
Ya çok severim ben.
Evet, ama ilaçları gereksiz içmemeliyiz.
Evet.
Sadece hasta olunca içeriz. Aç bakalım ağzını. Hı hı. Biraz da yemek ye. Buradan sana biberondan süt vereyim ki kendine gel. Ha, harika. Şimdi dur bakalım, bir kulaklarına bakalım. Döndür bakalım, kulaklarının içi temiz mi bir bakalım. Oldukça temiz. Bir de bu tarafa dön. Oldukça temiz. Banyodan sonra kulaklarını siliyorsun herhalde.
Evet.
Ateşine de bakalım. Ping. Ay, ateşin birazcık var. Onun için sana bir iğne yapayım ki getir bakalım kolunu.
Acımaz.
Hiç acımayacak, merak etme, söz veriyorum. Pıt. Hiç acımadı değil mi? Harika. Şimdi iyileştiniz hasta hanımefendi.
Hadi şimdi sen hasta ol bari.
Tamam, hadi şimdi ben hasta olayım. <laughs> Çok hastayım Nil. Beni tedavi eder misin lütfen?
Tabii ki de.
Evet.
Önce kulaklarına bakmalıyız.
Bak lütfen.
Kulakların kirli.
Aa, ben yıkandıktan sonra temizlememiş miyim?
Evet.
Çok yaramaz bir kızım.
Evet.
Hı. İğne mi yapıyorsun?
Evet.
Acımayacak değil mi? Ay hiç acımadı. İlaç verir misin?
Yok.
Bir biberon. İçtim. Ateşime bak istersen. Şurada. İyileştin mi? <laughs> Stetoskopu tutuşu.
Ateşin çok.
Ne yapacağız onun için?
Sana bir şey yazmalıyım.
İlaç yaz bana. Yazıyormuş gibi yap ha, onunla. Evet. Ay doktor hanımefendi. Bu ilaçlarımı almalıyım.
Evet.
Tamam, ben alayım doktor hanım. Teşekkür ederim beni iyileştirdiğiniz için.
Ama daha burada çok şey var.
Tamam, biz onları sonra oynayalım. Arkadaşlar çok güzel gerçekten böyle. Hepiniz oynayabiliriz. Böyle tatlış tatlış. İlla ki bunlar olacak diye bir şey yok. Doktorculuk malzemeleri olan hemen gidip bugün doktorculuk oynasın. <laughs> Niloş'cum bay bay yap.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.